En son geldiğimiz nokta dün itibariyle yüzde on nokta yirmi beştir. Doğalgazda bundan sonra özellikle Rusya'dan aldığımız doğalgazın yüzde on nokta yirmi beşlik indirimle devam edeceğini ve Avrupa piyasalarıyla daha fazla rekabet edebilecek bir yapıyı sağladığımızı söylemem lazım. Tabii ki biz bu indirimi dolar bazında alırken son üç ay içerisinde T L dolar paritesine gelen fark yüzde on iki nokta altıdır. Buradan açık bir şekilde ifade etmem lazım ki sanayicimize ve vatandaşımıza bunun indirim şeklinde yansıyacağıyla alakalı kanaatlerin doğru olmadığını, biz dolar alıp T L ile sattığımız için şu anda döviz paritesi iki buçuklar civarında. Bu elde ettiğimiz indirim değerli ve önemli bir indirimdir. Ama vatandaşa şu anda yansıyabilecek bir indirim olduğunu söyleyemem.